Merhaba dostlar, Blood of Steel oyunundan yeni bir bölümle karşınızdayım. En son 28.800 mi yapmaya çalışıyorduk, ona bir bakalım mı? Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Söylemeden geçmeyeyim onu. Bu ne be? Bu o kalkan malkan güzelmiş de bu nasıl bir şeymiş ya? Altınlarla bezenmiş ablamız. Burada daha değişikleri var mesela. Starbright, Imperial kostümleri bunlar herhalde. Baksana şuna. Öf. Şu neymiş? Aynı şeyin buzlu olanı mı? Yok. Ey. Ey, neyse. Neyse, içimiz gitmesin. Hattori Hanzo. 28 29.800'müş. Tamam. 27.000 paramız var. 2800 kastık mı bitireceğiz. O sırada da level atlıyoruz zaten. 9 level olmuşuz. 10 level, 14'te burası açılacak. Entertainment mod açılacakmış. Ne olduğunu bilmiyorum. 22'de Hero Arena. 30'da da Territory War. Dur, biz girecektik zaten. Ha, bunun da modları varmış bak. 10 ve 10 vs 10'a kadar gidiyormuş bu. Güzel. Bizim zaten hero'muz miro'muz hiçbir şeyimiz yok. Tek bunlar var. Şu mızrakçı. Şu da mızrakçı galiba. İki tane mızrakçı var. İşe yaramıyorlar. Ya da ben kullanamıyorum. Atlılara karşı kullanmak lazım da atlı olup olmadığını bilmiyorsun karşıda. Bu olabilir belki. Ya şu üç işte.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
Başka gelirse de onu da şey yaparız. Ne yapalım? Okçu oynayalım ya.
Select one and click it.
Burada ne oynasam ki ya? Okçumuz bir tane var. Şunlar ne onu bilmiyorum işte. Ranger'mış bunlar. Neyse tamam, varıyor abi. Nerede burada doğarlarsa en uzak C onlar ha. C'yi alıp B'ye inebiliriz. Giden olmazsa. Bunlar kalkanlıymış. Bir tane mi okçumuz var? Keşke okçu alsaymışız ya.
Ha, bakalım.
Ahead of us is a strategic location. Let us seize it.
Ha, fırlatmalık mızrağımız varmış ya. Güzel. Kalkan alıp çıkartabiliyoruz. Hadi B'ye gidelim şunlarla ya.
Follow me. Shields up.
We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective. We've taken an objective.
First blood.
The enemy has taken an objective.
Güzel, bunu indirdik. Hemen şöyle devam edelim.
The situation is really hot down there.
Başka lord var mı burada? Şurada var. Neyse buraya indirelim de.
The enemy is losing. Brothers, keep the pressure on and let's crush them. Form Testudo. Shields down.
We are capturing an objective.
Double kill.
We've taken an enemy objective.
Double kill. Triple kill.
Bitti zaten ya. Hepsi yerde.
Hepsi yerde. Burası da bitmiş.
We are capturing an objective.
Şuraya yetişelim.
We've taken an objective.
Orada bir tane adam mı kaldı sadece? Güzel. Sıralamada yokuz. İki tane quest yapmışız. Lord of Mercenaries neymiş ya? Ha, haritası var işte bak. Bundan bahsediyordum. Güzel. Buna bakarız sonra. Camping. Camping'i nereden açtık? Buradan. Bu açık değildi önceden. Güzel. Şunu bir isteyelim. Bunları alalım. Başka yok değil mi şu anlık? Yok. Güzel. Bunu açalım. Bu adam hangisiydi ki ya? Bu kimmiş? Bunlar atlıdır. Ben şunu çok merak ediyorum aslında. Neyse. Bir tane kullanmışız daha bundan. Bandajdan. Hadi o zaman bir savaş daha yapalım. Bunlar kim? Aa, benim kadın. Devedeymiş bu. Ya tamam. Bu neymiş? Kılıçlı bu. Öf. Abim şekil. Abim şekil. Şu Riders'ı bir yapalım mı? Bakalım ne öğretecek. Bilmediğimiz bir şey öğreteceğini sanmıyorum da.
Hadi oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz gece soğukta kalmışım. Boğazım falan ağrıyor. Evet. Abi 4 vuruş yönü var. Aşağıdan, yukarıdan, sağdan, soldan. Olay bu. Güzel. Güzel. Bu muydu? Yani ben de bir şey isteyecek diye bekliyorum ha. Neyse play hadi. Lejyon var. Develileri bir denemek lazım ya. Maç başına 200 falan geliyor herhalde. 250 falan gelmiş. 250-260 o civarlarda. Yo, 100, 110 şimdi geldi.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
150-160 falan geliyor ya.
Select one and click it.
Ha bakalım, çok merak ediyorum şu an. Bu ne yapıyormuş?
Ha, bu da şey lootluyor. Ha, bu canını yükseltiyor şeyin, atın, bineğin. At demeyeyim de. Şu abla da güzel. Bu abladan da almak lazım. Bunlar baron maron olmuş bak, nasıl olunuyor ben onu bilmiyorum ya. Nerenin baronusunuz, nerenin örlüsünüz siz arkadaş?
This is our land. Brothers, we will never give an inch.
We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective. We've taken an objective. The enemy has taken an objective.
First blood!
We are capturing an objective.
The situation is really hot down there. Everyone, on my command, crush the enemy!
We've taken an objective.
The enemy is losing! Brothers, keep the pressure on and let's double kill! Triple kill!
We are capturing an objective. We've taken an enemy objective.
Double kill!
Bu kadar. Hiç konuşmadım arkadaşlar. İzleyin dedim, tadına varın. Develi arbeletçiler. Develi arbeletçiler.
Bakalım bir şey yapmış mıyız? Hiçbir şey yapmamışız. Puanımız bile takımın en kötülerinden. <laughs> Abi bunlar ne acaba? Çok merak ediyorum. Neyin sıralaması bunlar? Bir şeyler arttırmış bunlar falan. Bunlar karakter seviyeleri mi acaba? Neyse. Son bir maç daha yapalım. Sonra bitirelim. Evet, inşallah bulacak. İnşallah. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Son bir maç dedik.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose. Select one and click it.
Ben yine şeyimi alayım. Şuraya. Neredeydi savunacağımız yer? Şurada. Şurayı savunacağız. Ben burayı savunacağım. Çünkü oradan gelecek bunların hepsi. Bütün takımı mı veriyor acaba bu ya? Hammer. 400 shield veriyormuş 4 saniyeliğine. Yani bütün bölüğüme veriyorsa güzel. Güzel ablalardan iki tanesi yine burada. Bu harita biraz geç yükleniyor nedense.
The enemy is dead ahead! Fight the shield! Grasp your spear! Let's roll!
Ama çıkmayın oradan. Oradan çıkmayın ama. Neyse. Çok yanlış bir şey yaptılar. Arkadan da gelenler var ha. Bizimkileri yok etmişler galiba. Abi arkaya döneceğiz mecbur. Mecburi bir durum bu.
First blood!
We are capturing the flag.
Shields up.
Evet.
Double kill! Triple kill!
Bizim adam ölmezse iyidir.
Time to use the element of surprise against their supreme number. Come on, let's turn the tide. Misfortune falls on you like a shower of arrows, and you have nowhere to hide.
Güzel. Bizim adam da kalkmış. Ama düşmanlar bayağı kalabalık ha. Oo, ben de tek kalmışım burada. Abi ama çok büyük hata ya. Harbiden çok büyük hata ya. Adam burada bekliyor mesela. Ölüm bekliyor bak. Geliyorlar arkadan. İki kişi bekliyor bir de burada. Oğlum arkanızdan geliyorlar. Bunlar bot abi. İmkansız yoksa yani. Arbeletçiler gitti direkt zaten. Şu an 3'e 2. Güzel. Onu da aldılar. Öldürseniz oğlum onu. Neyse kazandık zaten de neden öldürmediler onu anlamadım.
Ben yukarıda iyi oynadığımı düşünüyorum. Adamı kurtarmaya gittim. 4 kişi mi? Assist King mi? Ulan bütün yardımı ben yaptım be. İnsaf. Bunlar kırmızılardan yalnız. Bizim takımdan sadece bir tane Slayer King var. Zaten hani şey olup da bitmeseydi kaybederdik. Ordu mordu yoktu. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.